Merhaba, bugün karnabaharı sevdiren harika bir tarifim var. 700 gram kadar karnabaharın çiçeklerine ayırdım ve bol suyla yıkadım. Tencere içerisine alarak üzerine bir tatlı kaşığı tuz, üzerine geçecek kadar su ekleyerek orta ateşte yumuşayana kadar haşlıyorum. Ortalama 5-6 dakika yeterli olacaktır. Karnabaharlar haşlanırken diğer taraftan tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 2 adet de havuç alıyorum. Büyüklüğü size bağlı, daha büyük veya daha küçük de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde jülyen hazırladım. Rengi değişince ve yumuşamaya başladığı zaman içerisine bir adet kapya ve bir adet de yeşil biber ekliyorum. Onları da aynı boyutta doğradım. Hafif sotelenmesi gerekiyor arkadaşlar. Üzerine biraz tuz ekliyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Çok lezzetli, beşamel soslu harika bir tarif. Mutlaka sizler de deneyin. Sebzeler istediğim yumuşaklığa geldi. Artık ocaktan alabiliriz. Diğer taraftan karnabaharlar da haşlandı. Süzerek fırın tepsisine alıyorum. Üzerine de sotelemiş olduğum biber ve havuçları ekleyerek düzeltiyorum ve biraz karıştırıyorum. Diğer taraftan da beşamelini hazırlamaya başlayabiliriz. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir yorum yazmayı unutma. Beşamel için 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı. Ardından üzerine 2 yemek kaşığı dolusu un. Tereyağı yerine isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Kokusu çıkana kadar iyi bir şekilde kavuruyorum. Daha sonra üzerine 3 su bardağı süt ekleyeceğim. Sütü bir yandan karıştırıp bir yandan da ekleyerek devam ediyorum arkadaşlar ki un tortusu olmasın. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tarif hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Koyulaşmaya başladıktan sonra üzerine biraz tuz ve karabiber ekleyerek beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde kıvamına gelmeye başlıyor. Tadı harika ve herkes bu tarife bayılıyor. Mutlaka sizler de bir kere olsun deneyin. Görmüş olduğunuz gibi göz göz oldu. Damak tadınıza göre tuz ve karabiberi ekleyin. Ben birer çay kaşığı kadar kullanıyorum ve artık beşameli ocağın üzerinden alıyorum. Hazırlamış olduğum beşameli karnabahar ve biber karışımının üzerine dökerek yayıyorum. Kıvamı bu şekilde. Üzerine biraz rendelemiş olduğum kaşar peyniri ve biraz da kırmızı toz biber ekleyerek önceden ısıtılmış 200 derece fırının birinci rafında üzeri kızana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Ortalama 15-20 dakika yeterli. Arzuya göre kırmızı toz biber de kullanmayabilirsiniz. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Tadı damakta kalan harika bir tarif oldu. Mutlaka sizler deneyin. Yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.